Bugün bu oyunu oynuyoruz. Bugün savaş oyunu oynuyoruz. Evet. Ee, birazcık güzel başlamıştık da o yıldırım çarpmaları birazcık kötüleştirdi. Evet. Siz de lütfen bana iki abone atmışsınız ya. Yazık oluyor ama ya. Birazcık bir yüz abone alırsak ben, ben bu videoların en iyisini çekeceğim. Yani ne videosu? Roblox videosu. Evet, tekrar video Roblox videosu çekmeye başlayacağım. Minecraft hayatta kalma videosu çekmeye başlayacağım. Bunları çok istiyorsunuz ya. Değil mi? Aslında hiç istemiyorsunuz. Biliyorum ama böyle yapıyorsunuz. Diğer YouTuber'lar böyle yapıyor. Neyse işte güzel videolar çekiyoruz. Ama tam tamına yüz abone ya da elli abone de olur. Evet, amacımız elli abone. Like. Like tam tamına elli abone ve like gelirse ta, tam tamına bunun ilk böyle şeylerin iyi serileri çıkacak. Ama ilk ben like ve abone atmayı unutmayın. Bak hiç yapmıyorsunuz yani. Sadece iki like var. Yani iki like ne ya?
Hı hı.
İki like çok az.
Hı hı.
Hep bu geldi. Birazdan bunu bununla patlatacağım. Ve şu üçgen şeyi çoğunluk kişi bilmiyor. Birazdan onu göstereceğim. Uy. Elmas varsa ben de oradayım. Evet varsa ben de oradayım. Evet de varsa ben de oradayım. Ama ilk önce bunun tuzak olmadığını görmek istiyorum. Tuzak değil. Ama bu lapis şu anda ihtiyacımıza yaramayacağı için biliyorum. Ama bu kürek, şanslı kürek. Bana şans getiren kürek. O. Şimdi bu ne? Derseniz sizi böyle yukarıya ışınlıyor. Yani saçma. Biliyorum. Bu çok saçma bir şey. Zımbıyı yere koyalım ve bu dünyanın tadını çıkarmadan öyle gidelim. Hmm.
Arkadaşlar daha demin ee, ne oldu biliyor musun? Savaşıyorduk. Adam kendi kendine öldü. Tamam, benim birazcık blok... Sen. Bu tek Ender incisi benim hayatımı kurtaracak şimdi. Tamam, kurtardı. Evet. Ne bu kadar çok kullandığını söylerseniz ben kullanıyorum. Yapmayı Allah şunu. Gel şimdi. Şimdi senin ben patlayacağım. Demiştim. O zaman buraya alayım. Evet, şimdi arkadaşlar bu bu bölgeyi ateşe verdiğim gibi de patlatıyor. Görüşürüz arı kovanı. Ölmüş. Bekleyin. Bekleyin. Ben sıkıntıları çözerim. Çözemem. Neyse, şimdi çok bekleyin. Gerçekten de çözeceğim şimdi. Ee, tamam bunu da gerçekten de çözeceğim. Demiştim. Ama bunu dememiştim. Hayır. Hayır. Um, öldüm. Evet, ikinci ikinci videomuz. Evet. Savaş oyunu part iki. Evet.
Evet, şimdi e, bakalım ne var. Şimşek. Bu kadına şimşek şimdi göstereceğim. Evet. Oldu. E, efekt yapa, yapmak isterdim ama baya like gerek. Yani yüz ya yüz like ondan e, düzgün bir yol yaptım. Mimari bir yol hem de. Greg, seni çok seviyorum.
Kay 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 kay.
Sen benim tek savaş aletimsin. Senin tek... Ee, bu ne? Bu ne? Ha? Bu ne? Pantolon mu bu? Pantolon. Bana verin. Çok sinirliyim. Şimdi yol yapma vakti. Şimdi bu ne? Çok önemli bir şey herhalde. İlk kez duydum kaskı. Hayır, vardım kulaklarım gitti. Aynısı bende var. Tamam. Hayır, o kötü bir şey, anladın mı seni? Çaylak. Şimdi ya ateşli kar topu. Geliyor. Gel lan buraya. O kimin cıdırdamasıydı lan? Her şeyi sen mi yapıyorsun? Kadın. Kadın cıdırdama yapma. Cıdırdama efekti. Ee, kaçmam gerek. Arkadaş. Bu ne? Tarla mı? Ne tarlası? Patates tarlası mı? Evet. Adam öldü. Yuppi. Şimdi bu kadına buraya gelmek neymiş gösteririm ben. Oğlum. Buraya gelmek neymiş gördün mü? Ee, arkadaşlar çok acıktım. Vallahi karnım gurur diyor bak şimdi. Hem de karnım poşet şeklinde diyor. Duydun mu? Ondan kurabiye yiyor. Çok tatlı güzel bir kurabiye. Bakalım bunda ne var? Gizli bir tuzak olabilir. Çok güzel. Uy. Baya güzel, baya güzel.
Bu son oynayışım arkadaşlar. Yani bunda da ölürsem bana Allah rahmet eylesin. Karnım guruldama sesi hala geliyor. Siz belki duymuyor olabilirsiniz. Ben artık bu cam şişeden doldurun. Bana su dolduracaksanız doldurun. Süt mü lav mı? Sütü severim bak, süt doldur. Ya ne güzel süt dolduracaktı adam. Su içerim bak. Hmm, iyi şeyler geldi, iyi. Bak şimdi balık gelirse. O bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir şey? Bunu Minecraft'ta kim getirdi? Mojang. Çabuk bir şeyi açıkla. Mojang. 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 Bu ne? Wither mı? Bu Wither mı? Bu ne? Bu ben herkes benim öleceğimiz. Aa, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Özür dilerim. Video bitmiyor. Video bitmiyor. Yardım edin. Ee, arkadaşlar videoyu bitir.